Bergüzar hindiyalarım benim. Letaif-i Umumiye, Kitab-ı Etrak, Nefes-ül İdrak, Rah-i Kainat sizler var ettiniz efendim tabii. Aa! Neyse işte, askerden de dönmüştüm tabii o zamanlar. Ee, geçen senelerde çocuk emziriyordum. Ee, neyse efendim. İttifak-ı Umumiyye'de
Bir saat sonra.
çocuğum. Alo.
Sıtkı selameti neydi lan? Nerede kaldı bu?
Ya sen Sıtkı'yı boş ver hayatım. Sen onu boş ver. En iyisi bir saniye.
Ne oldu baba, geldik mi?
Ben size seyyar kardeşimi çağırayım, onunla beraber gidersiniz inşallah. İbrahim.
Bırak lan.
Baba, en sevdiğim sandalyeli tekerlek.
Siz değil efendim. Hayır. Kim? Bu hastanede hasta yakınları oturuyor. Buyurun efendim.
İlk kayda götürüyorsun çocuğu.
Tabii canım. Allah Allah ya. Bunlar kim çekti buraya? Araba girmiyor. Aleyküm.
Aleykümselam. Buyurun, size nasıl yardımcı olalım?
Ya kardeş, ben baba olacağım, benim karım doğum yapacak. Bana sıra lazım.
Kimlik alalım beyefendi.
Bekleyin lan.
Kimlik alalım.
Kimlik.
Sıra bekliyoruz.
Kimlik.
Kimlik yok, hastaneye geliyorum be kardeşim. İyi ki karıyı getirmişsin ha, onu da getirmesin.
Kimlik yok, telefon çalıyor. Alo. Vela.
Memur Bey acele eder misiniz?
Abu! Ya niye zamanında söylemiyorsun?
Kardeşim kapat şu telefonunu, aç süreni. Sabahtan beri burada bekliyoruz.
Sen bekle, ben seni arayacağım bir dakika. Ne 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 ne? Telefon mu? iPhone oğlum bu iPhone. Evini arabanı satsan alamazsın.
Al lan sen şu süreni.
Bana sıra ver lan.
Kimliğiniz yoktur beyefendi.
Biraz acele eder miyiz? İşimiz var ya.
Bana sıra ver.
Kimliksiz işlem yapamam arkadaş.
Bana sıra ver lan.
Beyefendi, sisteme giremiyorum.
Bana sıra ver.
Güvenlik! Güvenlik!
Ne oluyor ulan burada?
Kimliksiz arkadaş sorun çıkarıyor.
Bu Gel buraya köpek.
Bu.
Sana ne oldu lan?
Allah!
Abi o bayıldı, onu al.
Lan kadın da var, bunu götürmek lazım.
Titreme karşımda. Neden kimliğini getirmedin?
Unuttum.
Unutmadım de.
Unuttum.
Unutmadım de.
Unuttum.
Unutmadım de köpek.
Unutmadım.
Yalan söylüyor. Sağlıkta şiddete hayır. Neyse. Kafamı bozma. Bu gece benim gecem.
Niye abi bu gece ne gecesi ki?
Kadir gecesi ulan. Hadi git başına. Siz de rahat durun. Ben kahvehaneye gidiyorum. Sıkıntı olursa çağırırsın, hadi eyvallah.
Eyvallah abi.
Yavaş lan.
Döverim ha. Ya baba sıra vermiyorlar baba ya. Bir dakika oğlum, bir adam akıllı dur şurada ya.
Sen de acele et kardeşim ya. İki saat bir şey var.
Şş, öndeki gel hadi lan yazıcı oğlum.
Çok yaşa kardeş.
Baba!
Oğlum sen sıra verene kadar kırılacak ortalık be.
Baba! Ya bu adam akşam timsah yemiş, ağzı kokuyor. Eşek ölüsü mü yedin lan? Hey!
Yürü lan.
Bulaşma bulaşma. Leş gibi kokuyor.
Hocam acele et.
Ya git şu ağzını çalkala, dişlerini fırçala ya. Ya niye sen el alemle uğraşıyorsun ya? Nefes Adam nefese. ol ya. Manyak herif. Al nefesini. Ver nefesini.
Lan ne vardı kardeş? Lan! Allah Allah! Dayı bir bak bu çocuğa ya. Allah Allah!
Baba, bu adamın koltuk altına soğan tarlası ekmişler. Oğlum. Ulan gripsin, nasıl koku alıyorsun ya? Kafası da çorap gibi kokuyor. Buraya. Manyak, ne güzel temiz kanlı adam. Kokar mı hiç ya? Sen abartıyorsun. Şş birader. Şş birader. Demin oğlumun yaptıklarından dolayı özür diliyorum senden.
Sorun değil amca. Sorun değil.
Bunca senedir sarhoşum, ilk defa ayık hissediyorum kendimi. Baba! İmdat! Babam gitti! Hemşire! Doktor!
İnsan bayıldı.
Hemşire! Doktor! K T T! Sağlık memuru! Personel sicil! Evrak kayıt! İmdat! İmdat! Kaldırın babamı! O adamı bulun panzeyranda! Kaldır lan beni. Ayaklarım yoruldu. Dik dur baba dik.
O da şekilde gücü.
Selamünaleyküm. Tekrar birader, aynısından lan bu. Yücel vız vız.
Amca, amca. Buraya basınca çalışıyor.
Seden. Oh neydi lan? İlk defa mı görüyorsun bandrol?
Size nasıl yardımcı olabiliriz?
Benim ufaklık grip olmuş, onu muayene ettireceğiz. Ver oğlum kimliğini. Sıra var mı acaba?
Bakalım hemen sistemden. İstediğiniz doktora sıra var mı?
Harun'a istiyoruz.
Abi.
Alo Ümitçi, sıra var mı? Yok mu?
Ne yazık ki doktorumuza sıra kalmamış.
Ne? Sıram yok.
Bugün git, yarın gel.
Ya ne demek sıra yok? Benim durumum acil. Ben öleyim mi? Ben bak seni döverim ha. Benim verdiğim vergilerle sen burada çalışıyorsun. Sıra vereceksin bana. Seni ulan dingil sığır. Hayvan herif seni. Öküz.
İnşallah olmuyor.
Çok mu sövdüm ya?
Kimin ne dedin sen?
Benim verdiğim vergilerle iş...
Ne vergisi veriyorsun lan?
Ya bir saniye ya. Acaba ne oluyor burada acaba? Vallahi bağırış bağırış şu anda kafamın içinde beyin kaslarım uyuşuyor ya. Vay nasıl ya? Oğlum siz delirdiniz mi acaba? He, içeride uyumaya çalışıyorum ama sizin yüzünüzden uyuyamıyorum acaba ya. Acaba sorun ne? He, büyük bir sorun efendim belli. Ya kaçın bakayım şöyle. He, şöyle vız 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 vız. Acaba senin sorunun ne ya? Vallahi bak yemin ediyorum beyin kaslarım uyuştu ya. Sinirden beyin kaslarım uyuştu ya.
Beyefendiler şey yaptılar.
Biz mi beyefendiyiz? Bize mi dedi lan?
Karıştırdın galiba.
Arkadaşların sırası bir yok. Doktora sıra veremedik. Sistemde yok ama isterlerse yüz seksen ikiyi arayıp ertesi gün gelebilirler.
He efendim, yüz seksen ikide randevu alabilirmişsiniz efendim. He, tamam tamam ben gideyim.
Ya yürü oğlum. Sıra yokmuş, tamam beyefendi.
Ya baba ya ben ölürsem?
Ya ölmezsin sen, ölmez.
Ya benim durumum acil diyorum ya.
Ölmezsin lan, yürü git.
Benim durumum acil diyor, gitmeyelim diyorum.
Manyak.
Aa, aa baba, hemşire gördüm. İlk defa bir kız bana laf attı baba. Şşt dedi bana. İlk defa bir kız bana laf attı. Gitmeyelim ne olur.
Zekalı oğlum, şiş demek, şiş ona laf atmak demek değil. Hastanede sus işareti.
Sen de hiç kızların dünyasından anlamıyorsun.
Tamam bir korum.
Beyefendi, beyefendi.
Bize demiyor, bize demiyor.
Lan uzun.
Ne var lan?
Gel.
Vallahi salarım üstünden. Allah belanı.
Sal lan. Lan camış. Seni döverim bak. Allah yarattı demem. Deliyim lan ben.
Of ya! Yarım saat önce ne dedim la ben size? Ee, hani konuşmayacaktınız? Ee, hani sıra yoktu la? Hani sıra yoktu la? Ee,
Telefon geldi de doktorumuza bir tane sıra boşalmış. Ben de beyefendilere onu haber vermek istedim.
ee efendim tamam boşalmış, ben çıkıyorum o zaman ya.
Baba kaç.
Ver kimliğini.
Şey, çok özür dilerim.
Bugün git yarın gel, bugün git yarın gel, bugün git yarın gel.
Çok özür dilerim. Az önce size çok fena sövdüm, kaydım.
Kimlik alalım.
Kimlik?
Arka cebine de bak.
Beyefendi çabuk olabilir miyiz? Memur bey, biraz çabuk olabilir miyiz?
Nerede lan kimliğin? Yok değil mi?
Yok baba.
Ne yapacağız şimdi biz kimliksiz?
Fıstık. Ne haber?
Ne haber?
İyiyim beyefendi. Sizden ne haber?
Ben deyim çok şükür. Daha da nasılsınız?
İyiyim de.
Ya bir şey soracağım. Fazla kimliğiniz var mı?
Gel lan buraya. Oğlum borç para mı istiyorsun lan kadından fazla kimlik? Terbiyesiz.
Ya belki vardır babacığım.
Hanımefendi siz benim oğlumun kusuruna bakmayın. Bizim bir kimlik bulun. Bizim bir tane kimlik bulun.
Babam demek istiyor ki bizim bir kimlik bunalımımız var.
Ha, o yüzden size sıramızı vermek istiyoruz. Şuradan böyle. Geç.
Yavaş.
Efendilere kibar ol.
Beyefendi, neden dokunuyorsunuz? Ha? Neden dokunuyorsunuz? Burası hastane. Şunu alın elinize. Lütfen hastanede bin yere ellediniz. Gidip bana elliyorsunuz. Bana dokunmayın! Dokunmayın bana pis ellerinizle. Daha bunu açıkça nasıl anlatabilirim? Ben sağır değilim. Duyuyorum. Ama niye dokunuyorsunuz? Ha? Bunu Türkçe söylüyorum değil mi? Anlıyorsunuz. Dokunma o zaman! Kollarını salın.
Bu yaptı.
Yok mu?
Ne yok mu?
Fazla kimlik.
Var desen ölür müsün? Maşallah sana böyle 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 böyle. Anca konuşmayı biliyor. Asır'a git. Adamın canını sıkma. Hop. Doğru değil. Hakikaten. Ulan iki saatten beri bağırıyor bağırıyor. Sonra bağırma diyor. Beyefendi, bu ablacık nereye sıra aldı?
Psikiyatriye.
Uygundur. Şuradan kimliği çıkart. Uzun sürer, cüzdanı direkt ver.
Ne kimliği ya?
Cüzdanı direkt ver, buyurun.
Benim kimliğim sende mi?
Benim kimliğim sende değil, senin kimliğin de bende. Sen safsın oğlum, biliyorum ben seni.
Evet, doktorunuz Harun Altıntaş. Buyurun.
Okuyacak mısınız ismine cismine ya?
Beyefendi sizin adınız ne?
Cibiliyet.
Soyadınız ne?
Siz.
Cibiliyetsiz.
Sensin cibiliyetsiz. Pislik.
Bulaşma, bulaşma.
Ne kadar ayıp ya.
Ayıp doğru oğlum.
Sen bir de babamın adını sor.
Beni niye karıştırıyorsun? Niye karıştırıyorsun?
Sen benim babamsın.
Benim adım...
Adınız ne beyefendi?
Şaşırmayacaksın değil mi? Yok canım. Şeref.
Şerefsiz!
Sensin lan şerefsiz. Lan ne biçim konuşuyor şerefsiz şerefsiz. Karaktersiz. Ne var o da evde.
Neyse beyefendi, verelim de gidelim artık.
İbrahim gelecek mi?
Seyyar İbrahim!
Sıra bende mi?
Hayır.
Yine mi sen bineceksin ya?
Buyurun efendiciğim.
Önce babalar. Hadi yavrum gidelim.
Babanı aldık gidiyoruz. Sana da babayı verdik.
Babayı al.